Derin bir boşlukta süzülüyorsun. Ses yok, ışık yok, zaman yok. Sadece bir soru yankılanıyor. Eğer hiçbir şeyin anlamı yoksa neden devam ediyoruz? Bugün derine iniyoruz. Konumuz nihilizm. Nihilizm nedir? Nihilizm kelimesi Latince nihil yani hiçbir şey anlamına gelir. Bu düşünce akımı yaşamın, evrenin ve tüm insan çabalarının özünde anlamsız olduğunu savunur. Nihilist bir bakış açısına göre iyilik ya da kötülük yalnızca birer insan icadıdır. Toplumun değerleri, ahlak kuralları ve inançları hepsi birer yapay kurgudur. Sonunda her şey yok olacak. O halde neden bu kadar ciddiye alıyoruz? Nihilizmin temelleri Antik Yunan'a kadar uzansa da felsefe olarak asıl yükselişini on dokuzuncu yüzyılında yaşadı. Ve bu yükselişte en çok duyacağımız isim Nietzsche. Nietzsche, Tanrı'nın öldüğünü ilan ettiğinde aslında bir inanç krizinden bahsediyordu. Diyordu ki, Tanrı öldü, onu biz öldürdük. İnsanlık artık kutsal değerlere değil, kendi yarattığı sistemlere sığınıyordu. Ama bu sistemler, din, ahlak, toplum gerçek anlamda bir temel sunamıyordu. Ve işte bu çöküşün adıydı nihilizm. Nihilizm bir çatı terimdir ve kendi içinde birçok türe ayrılır. Varoluşsal nihilizm. Hayatın hiçbir nihai amacı yoktur. İnsan doğar, yaşar, ölür ve biter. Ahlaki nihilizm. Ahlaki doğrular ve yanlışlar objektif değildir. İyi ve kötü sadece bireysel yorumlardır. Epistemolojik nihilizm. Gerçek bilgiye ulaşmak mümkün değildir. Her şey şüphelidir. Siyasi nihilizm. Mevcut sosyal düzenin tamamen yok edilmesi gerektiğini savunur. Düzen eşittir yalan. Bazılarına göre nihilizm tehlikelidir. Anlamın olmadığı bir dünyada insanlar boşluğa sürüklenebilir. Depresyona ve anlamsızlığa kapılabilirler. Ama bazı düşünürlere göre bu bir özgürlük kapısıdır. Çünkü eğer hiçbir mutlak anlam yoksa kendi anlamını yaratmakta özgürsündür. Bu noktada Nietzsche'nin kavramı ortaya çıkar. Üst insan. Anlamı yıkan değil, kendi anlamını inşa eden insandır. Modern dünyada nihilizm sokağa inmiş durumda.
Meme kültürüyle, mizahla, alayla. Her şey boş, zaten öleceğiz, ne anlamı var? Genç kuşaklar arasında artan kayıtsızlık duygusu, sosyal medya esprileri aslında varoluşsal nihilizmin bir dışavurumu olabilir mi? Belki de nihilizm sadece bir felsefe değil, modern insanın ruh halidir. Bazen hiçbir şey söylememek en doğru cevaptır. Çünkü bazı soruların cevabı yoktur ya da cevap arayışın kendisidir. Biz derine inde o cevapları aramaya devam edeceğiz. Bu karanlık yolculukta sen de bizimle misin? Abone ol çünkü en karanlık sorular en derin cevaplardır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.